Bir haber var mı içeriden?
Yok.
Yoruldun sen de değil mi? Al iç içine sınır. Gerçi ne istersin bilemedim ben ama.
Teşekkür ederim.
Bisküvi de var.
Yeterli, sağ ol.
Zordur burada böyle beklemek. Hele elinden bir şey gelmiyorsa. Bu el kadar bebekti. Annem kucağıma verdi. Abi oldun sen dedi. <laughs> Ben ne bileyim abi ne demek. Abi ne iş yapar ki? Çok ağlıyordu. Öyle çocuk aklımla ben bunu bir susturayım dedim. Öyle susturmak için oynadım işte. Sonra yemek yesin diye oynadım. Sonra üzülmesin diye kolladım, korudum. Bir bakmışım abi olmuşum. Kusura bakma. Kusura bakma. Senin de ablan bacın var, sen de bilirsin. Böyle bir damla kardeşlik sevgisi düşer içine. Ulan şimdi ben bununla ne yapacağım derken bir bakmışsın. İçin dışın dolmuş, taşmış. El kadar bebekti, boyumu aştı. <laughs> Eşek kadar adam oldu. Geceleri üstünü ben örterim. Deli yatıyor zibidi. Ne yapacağım? Bir de aklına yemek yemek gelmez. İlla ye oğlum, ye oğlum diye söylemek lazım. İnatçıdır çok. Abi ben şöyle yapacağım. Abi göreceksin. Abi yüzünü kara çıkartmayacağım. Ömer benim yüzümü hiç kara çıkarmadı bile. Ama ben...
Yanında değildiniz ki. Ne olur kendinizi suçlamayın. Her şey birdenbire oldu. Ben oradaydım.
Birdenbire oldu.
Hepsi birdenbire oldu.
Her şey birdenbire oldu. Bir bakmışsın, dünya olmuş tepetaklak. Sonra uğraş ki düzeltesin. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen çok esaslı bir kız çıktın. Ne yalan söyleyeyim ben, ben bu iş çok uzun sürmez diyordum. Hani zengin kızısın, bizim aileyle yapamazsın diye. Bir de polis peşi beklemek falan çok zor. Ömer üzersin diye de korktum ben ama kusura bakma. Haksızlık etmişim. Belli ki kenetlenmişsiniz birbirinize. Elif, benden sana bir abi nasihatı. Bu hastane koridorlarına alış. Yalnız gecelere alış. Polis peşi beklemek kolay değil çünkü öyle. Ben hala sabahları giderken Melike'den helallik alırım. Çünkü hiç belli değil. Kaderde var mı geri dönmek? Namlunun ucunda yaşıyoruz biz. Polis eşi olmak kolay değil. Öyle iş adamı eşi olmaya benzemez polis eşi olmak. Alış bunlara. Sen zoru seçtin kızım. Elif. Kardeşime bir şey olursa.
Lütfen. Lütfen en ufak, küçücük bile olsa kötü bir enerji göndermeyin lütfen.
Tamam.
Tamam.
Tamam. İyi olacak. İyi olacak. İnşallah iyileşecek, el ele çıkacaksınız buradan değil mi?